Sesim geliyor mu arkadaşlar? Teknik sorun için gerçekten özür dilerim. Ama inanın ben, benim elimde de olan bir şey yok. Hat kesilmiş. Ben baya baya arada bir konuştum. Ekrana bak göremediğim için. Böyle sık sık kesinti yaşadığımız için de özür dilerim. Eyvallah abi, teşekkür ederim. Sağ olun. Murat Bey teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yalnız bu teknik sıkıntı hakikaten şey can sıkıcı. Çünkü ben bu ekranı kapatıp diğer ekranda uzun uzun anlattım. Ee, döndüğümde beş altı dakika boşu boşuna konuşmuş olduğumu hissettim. Çünkü e, kesinti olmuş. Onu da fark edemiyoruz. Dediğim gibi bir yoğunluk oluyor sabah saatlerinde. Ondan kaynaklı. Dün e, fotoğrafını paylaştığım hisse Brisa'ydı arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız duymamış. Brisa canlı yayında olanlara e, özel bir süp şey olsun böyle. Hani umarım prim yapar. Değerlendirebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir ama Brisa, Brisa, Brisa'nın e, grafiği güzel. Ben beğendim. Şu an pozisyonum yok. Açılışta e, düşünüyorum. Pozitif bir güne başlıyoruz ama bugün vade sonu, tekrar dikkatli olmanızı istiyorum. <clears throat> Evet, çok yüksek eşleşiyor. Brisa güne otuz kademe yukarıdan başlayacak herhalde. on iki eşleşiyor. Eğer bu şekilde açılırsa on iki sıfır altının üzerinde e, bir sonraki direnç on üçlerde. Tarama yaptım ama taramada çok hisse çıktı. Bunu bir e, süzgeçten geçirip gün içinde duruma göre, endeksin durumuna göre yayınlayabilirim.
Evet, bankalar pozitif başladı güne. Petkim pozitif, Pegasus güzel, Kardemir, Sasa. Hepsi güzel açıyor. Ee, Yunsa ne olmuş bizim? Yunsa kaç eşleşiyor? Evet arkadaşlar, Yunsa on dört kırk yedi eşleşiyor. on dört ellinin üstüne giderse on beşleri deneyebiliriz. Elinde olana hayırlı olsun. Ben beklediğim, yani dünden dolayı kızgınım zaten. E, ciddi pozisyonum vardı ama bir kısmını stoplamak zorunda kaldım. Eşleşme merak eden varsa, sorusu olan varsa yardımcı olabilirim. Parsan bakalım. Dediğim gibi Parsan'da patron satışı vardı. Eğer son bulduysa hareketi beklerim. Çünkü ciddi pozisyon alındı. yirmi iki doksan altı eşleşiyor. sıfır nokta seksen sekiz artıyla. yirmi üç on sekiz eşleşti şimdi. Evet, yirmi üç. Yani bunda e, bekleyen güzel marj yakalayabilir. Çünkü hikayesi olan güzel bir hisse. E, belki de çıkışın başında olabilir. Yani beklenti yüksek. Şu an yirmi üç kırk eşleşiyor. Eğer emirler değişmezse artı iki görünüyor. Güne pozitif başlıyoruz. Ama gaplı açılışlardan hep korktuğumu söylemiştim. Temkinli olmakta fayda var. Tektu'da hareket gelebilir hocam. Tektu'yu beğeniyoruz. Turgg, Turgg sekseni e, bence Turg Ela Hanım evet, yani Yunsa, Yunsa üzdü bizi. E, çünkü stop, stop özellikle öneriyoruz ama stoplayınca da böyle oluyor. Bizden al, malı alıp aşağıdan daha yukarıya götürüyorlar. Tektu'ya bakalım. bir altmış üç eşleşiyor. Bunda ciddi alım var arkadaşlar. Tektu'da çok ciddi pozisyon alınmış. Ee, şuradan çizmek istiyorum. Ee, Tektu'da şurada bir altmış yediden sonra bir seksenleri ve yeni zirveleri görebiliriz. Ee, Tektu pozisyon olanlar, ben koruyorum. Az, az var ama Tektu güzel. Tektu'yu beğeniyorum. Mustafa Bey, G A P e, kapandığı noktadan daha çok yukarıda ya da daha çok aşağıda açması o baş, o boşluğa gap denir.
O boşluk çünkü gün içinde ya da ilerleyen bir günde muhakkak kapanır grafikte. Ela Hanım evet bekliyoruz bekliyoruz. Tam ekmeğini yiyeceğimiz zaman da değil mi? Sat, satmışız gidiyor. Ama bu inan ki sizinle ilgili bir durum değil. Dünkü konjonktür öyle gerekiyordu. O haber gerçek olsaydı ciddi sıkıntı, ciddi zararlar yapabilirdik. O yüzden hani sizlik bir durum değil. <clears throat> Mustafa Bey, G A P'ı anlatabildim mi? G A P'da açılışta açılış son kapanıştan sonra açılış daha yukarıda ya da daha aşağıdaysa, çok büyük bir fark varsa o farkı çok sevmiyoruz çünkü gün içinde kapanabilir. Samet Bey, T R G O'da ben çok ümitliyim. T R G O biraz bekletti ama çok iyi e, hareketler yapacak, biraz sabır. Az kaldı onda. Tire'ye bakalım bir de. Tire dün güzel hareketlendi. Tire'de benim de pozisyonum vardı. Evet abi, dün altı seksen çok güzel yerde kapattı. Ee, hareket başladı diyebiliriz bunda. Çünkü yataya bağlamıştı. Grafikte olgunlaşmış, güzel. Ee, tire beklenir. Kar stopuyla pozisyonunuz muhtemelen karlıdır. Kar stopuyla bekleyebilirsiniz. Tire'yi beğeniyorum. Yani grafik artık ala dönmüş. R S I soğumuş. Ee, buradan bir tepki yukarıya olacaktır. Zaten beş kademe yukarıdan açılıyor. Tire güzel. Kar stopuyla bekleyebiliriz. Hocam açığa satma ne Yıldırım? Açığa satma, elinizde hisse yokken o hisseyi satış yapabiliyorsunuz. Ee, ödünç olarak satıyorsunuz. Hisse e, düşerse para kazanıyorsunuz. Çıkarsa para kaybediyorsunuz. Diyelim ki on liradan sattığınız bir hisseyi dokuz doksandan geri alırsanız on kademelik bir e, kazancınız olacak. Bu açığa satma. Açığa almada gün içi işlem limitiyle e, diyelim ki on bin lira paranız var ama aracı kurumlar size elli bin liralık işlem limiti tanıyor. Elinizde yeteri kadar para yokken o hisseyi satın alabilirsiniz ama gün sonunda onu kapatmak zorundasınız. Tektu, Tektu'ya baktık. Evet, Tektu, Tektu'ya baktık. Tektu iyi. Hareketleniyor. Ciddi mal aldılar. Beşiktaş bugün taramaya girdi Necla Hanım. E, taramalardaydı da ben spor hisseleriyle çok ilgilenmiyorum. Ama ciddi bir hareket var demek ki. E, taramalarda umarım faydalanırsınız. Hacimden dolayı muhtemelen hareket başlamış gör-, ha, olabilir. Yani çok emin değilim, ilgilenmiyorum spor hisseleriyle. E, taramadaydı ama ben listeme de almadım açıkçası.
Vade sonunun ne olduğunu biliyor musunuz? Bugün otuz Eylül. Vade sonunda V I O P'ta pozisyonlar kapatılıyor. Kârda da zararda da olsa bu pozisyonlar kapatılacak. Bu pozisyonları kapatırken <clears throat> bazen e, spotta satıp, e, V I O P'ta satıp spot'tan hisse alabiliyorlar ya da tersi V I O P'u alıp stop, e, spot satabiliyorlar. O yüzden çok ters hareketler olabiliyor. O yüzden ben vade sonlarında işlem hacmim çok düşük olur. Size de tavsiyem, e, yatırım tavsiyesi değildir tabii ki ama vade sonlarında biraz daha dikkatli olmanızı önerim, öneririm. E, Yunsa direnç üstünde eşleşiyor. on dört elli, on dört kırk dokuz elli direnciydi. on dört elli dört üzerinde hareket edebilir tabii satış gelmezse ya da eşleşme silinmezse, değişmezse. Brisa'yı ben dün kapanıştan sonra fark ettim hareketini. Zaten o telaşta çok fark edemedik. E, on bir yetmiş kapatmıştı. on iki eşleşiyor. Bakalım sonuç ne olur. Arkadaşlar, e, hepinize teşekkür ediyorum.